Selamünaleyküm.
Aleykümselam arkadaşlar.
Şimdi ufaktan bir hazırlıklarımız başladı.
Evet abi.
Birazdan bazı sakin olan kurbanlarımızı, hani bizi fazla zorlamayacak kurbanlarımızı burada tosunlarımızı tartacağız.
Aynen öyle abi.
Kantara çıkaracağız. Muhammed kardeşim ufaktan hazırlıkları başladı.
Aynen.
Hemen ipimizi göstereyim.
Evet.
Bakacağız kaç kilo almışlar.
Bugün ayın 5'i abi. Bir dahaki ayın 5'inde bir daha çekeriz.
Bir daha yani ya 5'inde olur ya 20'sinde olur.
Aynı hayvanları şeyde görürüz.
Yani sonuçta bir dahaki videoda görürsünüz kaç kilo aldıklarını.
He, aynen öyle. 5'inde olur, 10'unda olur. Aynen. Aynı hayvanları bir daha tartarız abi.
Aynen. O zaman başlayalım kardeşim, ben sana vereyim.
Başlayalım abi.
Bu arada beni çeken Burak kardeşim, ben kamerayı ondan alayım. O Muhammed'le beraber başlayacaklar. Hemen onları çekeyim ben.
Merhaba arkadaşlar.
Burak siz yapın Muhammed'le beraber. Bak. Oğlum bu biraz deli değil miydi?
Bu biraz aksi abi, bunu çekelim.
Aksiyi mi çekelim?
Aynen öyle.
Biraz zorluk çıkartmasın.
Yok abi, bunu çekeriz. Bırak tak oğlum bunu. O topa gidelim.
Oğlum sonra kaçırıp burada dolanmayalım peşine.
Yok bir şey olmaz abi, yerimiz kapalı. <laughs>
Neyse. Burak dikkat et bak, vurmasın sana. Lan gide gide en aksi hayvanı seçtik ha. Muhammed en uysal hayvanı çekeceğiz dedik.
En aksisini çekeceğiz abi.
En aksini çekiyoruz.
Aynen öyle abi.
Neyse. Aksiden başlayalım, uysala doğru gideriz. Aman dikkat dikkat.
Değil mi bu abi? Girdi mi?
Tamam mıyız?
Bir bağlayayım abi.
Sen bağla. Kafaya çuval geçireceğiz değil mi?
Tabii tabii abi.
Şimdi diğer tarafa mı gidiyoruz? Ben hemen geliyorum Burak. Şöyle arka tarafa geçeyim ben arkadaşlar. Hayvanın çıkışını oradan daha iyi çekeriz. Ne yapıyor oğlum? Bak. Ağza bak. Dur sakin. Bak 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 bak. Bir harekete geçtiler.
Bunu mu? Böyle oradan mı?
Aman dikkat dikkat.
Al sen sopanı eline.
Sakin sakin.
Tamam al oğlum çek. Yavaş koşturma.
Aman dikkat yavaş. Hayvanımız kantara gidiyor.
Gel oğlum.
Yukarıdan götür, yukarıdan götür.
Oğlum bu neye küstü de gelmiyor?
Korktu abi, gözü kapalı ya. Gözünün arabasına zapt edebilir misin bunu?
Gel oğlum. Hayvanlar da huysuzlaştı ha. Bak.
Gel. Sür gelsin.
Gel oğlum.
Hadi. Hadi baba. Hadi. Gel, gel. Gel.
Muhammed, biz kantarı mı buraya getirsek?
Kantarı buraya getiremeyiz abi. Gel. Gel. Hadi baba. Hadi.
Oğlum ne oluyor? Ortalık karıştı. Bak ben sana söyleyeyim. Birazdan savaş çıkacak.
Gel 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 gel. Gel.
Hayvanlara harekete geçti.
Gel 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 gel.
Gel oğlum gel, aynen öyle.
Korkuyor abi. Sür gelsin, sür gelsin, sür gelsin.
Sakin. Bunlar bizde tartıya mı bağırıyorlar? Dur sakin. Sakin sakin.
Sür gelsin. Hadi gel. Gel oğlum gel. Gel.
Gel abi, gel abi. Hadi az kaldı hadi.
662 kilo abi. 665 kilo.
Vallahi tuttu ha, yakın. Bir saniye. Arkadaşlar görüyorsunuz. 660 62 değişiyor. Yaklaşık 4 ay sonra
820, 830, 840.
800. İyi iyi. Güzel.
Aynen öyle abi. Bu hayvana içeri soktuğumuzda abi 410 kiloydu.
Zaten kaç kiloydu?
410.
İlk geldiğinde.
Aynen 410 kiloydu abi.
Hemen şöyle çekiyorum arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi önü açık bir hayvanımız. Bunu şimdi yerine götürelim istiyorsan Muhammed.
Aynen bunu yerine götüreceğiz abi şimdi. Kalk kalk. Al bunu. Sür. Kaliteler bu sene bizde abi.
Hayvanlar çıldırdı. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen? Burası biraz kaygan ya.
Kaygan abi aynen korkuyorum. Bir de şimdi gözü kapalı abi.
Aman aman aman. Bunun sorunu ipmiş ya. Bak zincirle geliyor abi.
Bağ oğlum güneşlik yerine. Kısa bağla. Şey alalım. Dur bakayım. Şu alamadan şey var. Yok abi.
Hayır olan yedim. Neyi paylaşamıyorsunuz? Şşt. Sakin. Hayvanlarımız biraz ürktüler. Haliyle bir tane hayvanın ipini söküp götürünce kantara. Bak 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 bak. Ne oluyor oğlum ya? Sakin. Baya çok hareketlendiler ha.
Başka senin istediğin var mı abi çekmemizi istediğin? Hareketlensinler, sıkıntı yok abi.
Şu uyutala benziyor ya. Gel şunu çekelim.
Hangisi abi?
Şu bir tane vardı ya. Neredeydi o? Bu değil de ne? Şunu alalım ya, gel, hem yakın. Şu var ya. He, hem yakın.
Ver oğlum ipi ver.
Fazla dolanmaya da gerek yok. Kısa mesafede daha iyi götürürüz. Burak iyi düştün ha.
Vallahi güzel düştük abi. İp çıkmasaydı bir şey olmazdı.
Yerlerde kayıyordu ya.
Aynen öyle abi ya. Olur öyle şeyler.
Olur ya aynen. Daha kurbana kadar çok şey olur ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle abi. Bu ara sıra oluyor şeyler.
Tak oğlum bunu gel.
Dur oğlum sakin sakin.
Gel bu tarafına.
Şşt, oğlum sana sakin dedik bak sen daha beter çıktın.
Girdi mi abi? Tamam abi. Oradan girdi. Kulağının arkasından al. Kulağının önünden al.
Tamam.
Tamam.
Bu kaç kilodur sence?
Hemen koyalım abi.
Tahminen. Tahminen.
Hemen söyleyeceğim abi.
Şöyle bakayım. Ben 450 diyorum.
Kaç abi?
450.
480 gelir abi.
Hemen size söyleyeyim abi.
Burak sen 480 mi diyorsun?
480 diyorum abi.
Ben 450, Burak 480. Muhammed şu an hesaplıyor.
Al şu tak. 515 kilo abi.
515 kilo.
Aynen öyle abi.
Bakalım. 450, 480, 515 kilo.
Vallahi güzel şey yap. Kaçın. Tamam tamam yeter. Al sopanı eline.
Bakalım rahat gelecek diye bunu seçtik ama. İyi, doğru hayvanı seçmişiz. Rahat geldi ha. Hemen. Arkadaşlar tahminler gelsin. Ben ne demiştim? 450. Muhammed sen ne demiştin?
Abi 515 demiştim abi.
515.
Bir dakika abi.
Ben 480 demiştim abi.
Burak 480. Hemen kantarımızı gösteriyorum.
465 geldi abi.
465 kilo abi.
465. Yani bu demek oluyor ki en yakın tahmini de ben buldum.
Tamam al bırak. Aynen öyle abi. Yanıldık abi.
Aynen. Bundan sonra kantarı çıkartmayın. Direkt bana sor. 3 aşağı 5 yukarı söylerim ben.
Ne abi?
<laughs> Yani hayvanlara boşuna yormayın.
Kurbanda 650 kilo abi.
Olur olur.
Sen mi?
Bu öbüründen çok çok daha uysal. Rahat gidiyor, rahat geliyor.
Evet evet abi.
Sakin.
Ah ah ah.
Ya bunlar iyice çıldırdı ha, ben sana söyleyeyim. Aman dikkat dikkat kaymasın.
Al zincirini.
Çöz ipi de şuradan.
Sen kaç kilosun Muhammed?
Ben 70-71 abi.
Bir çık bakayım. Harbiden 71 kilosun ha. Düzgün doğru tartıyor.
Kantarımız milim abi.
Aynen. Bu şarjlı değil mi Muhammed?
Şarjlı abi.
Şarjı bitince dolduruyorsun tekrardan.
Aynen öyle abi.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Yani iki tane hayvanımızı çıkardık. İnşallah diğer videolarda da kısım kısım bütün hepsini tartacağız. Yeri gelecek bir anda hepsini tartacağımız zamanlar olacak.
Evet abi.
Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Ama videoyu bitirmeden önce kanala abone olun. Muhammed son bir defa seni çekeyim. Sen de buradan bizi izleyenlere söylemek istediğin.
Abi hayvanlarımızın genel durumları iyi. Kilo artışları da çok güzel. Ramazan'dan sonra abi kurbanlarımız hazır Allah'ın izniyle.
İnşallah. Sen bir şey söylüyor musun Burak kardeşim?
Eyüp abimizin kanalına abone olmayı unutmayın.
İnşallah. Bu videoyu da burada dediğim gibi bitirelim. El sallayarak kapanışı siz yapın.
Aynen, görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.